Semiha! Semiha! Hala gelmemiş. Bu kız azıttı. Aklını başına getirmeli ama... Nasıl? Hepsi bitmiş. Eve bak be. Köpek bağlasan durmaz. Ne bakkal? Mesai bitti, kepengi çekiyorsun ha? Saat kaç oldu ki?
10 oldu 10.
Şşt, bana bak, ne bağırıyorsun be? Kapatmadan bana peynir ekmek, bir şeyler rakı ver.
Kapadım, görmüyor musun?
Aç o zaman.
Senin keyfine göre mi çalışacağız?
Bana bak bakkal, istediklerimi veriyor musun yoksa ben mi alayım içeri girip?
Vermiyorum.
Şşş, ne vicdansız adamsın sen be. Karnım aç, karnım.
Fidan Hanım'a git, o doyursun seni. Allah Allah ya. Her gelen posta koyuyor ya.
Aa, herkes fidana taktı be. Hayret bir şey. Saat kaç ya? Kız hala ortalıkta yok. Semiha! Semiha!
Kim o?
Ölünün körü. Sanki bin kişi kapısını çalıyor her gün. Kim olacak? Halil ben, aç!
Utanmıyor musun kapımızı çalmaya?
Sen Semiha'yı saklamaya utanmıyor musun?
Sen iyice kafayı yedin Halil. Senin kızını niye saklayayım ben?
Bırak şimdi ya. Semiha içeride mi?
Vallahi yok. Hem ben Semiha'nın bekçisi miyim? Allah Allah.
Puh, Allah kahretsin seni. Cadalos karı.
Ben J. Volkin için çalışıyorum, tamam mı?
Sana çok yüz verdim. Bütün suç bende. Kıracaktım kafanı ki adam olacaktın. Ah Semiha. Gel de gör dünyanın kaç bucak olduğunu be.
Bak sana bir şey söyleyeceğim, dinle.
Heh. Şimdi okudum canını.
6 yıldır uğraşıyoruz. Ardukas benim işim.
Neredesin kız?
Hayırdır Halil, ne bağırıp duruyorsun?
Buyur geç. Semiha'ya bağırıyordum. Saat kaç oldu hala eve gelmedi. Buyur geç. Geç. Ya sakın başına bir iş gelmiş olmasın.
Gelmez gelmez. O kız çok yamandır, hiç merak etme. Belki de sana sinirlendi, çekti gitti. Ha, al ceketini düş peşime.
Nereye abi?
Celal Ağa seni bekliyor.
Ne oldu, az önce beraberdik. Hayırdır bu saatte?
Onu ağaya sorarsın. Hadi yürü.
Tamam geldim abi.
Celal abinin rüyasında mı gördün?
Söylenip durma lan. Suratını da düzelt. Ağanın neşesini kaçırma.
Yarasın be. Oo, Zampara Halil gelmiş.
Beni istemişsin ağam.
Gel ulan. Otur yanıma şöyle.
Estağfurullah ağam, estağfurullah.
Otur şuraya. Seni biraz hırpaladık. Gönlünü alalım dedik. Raşit kardeş, erkek Halil'e rakı ver.
Al bakalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu Raşit Ağa, benim eski arkadaşımdır. Birlikte yatmışlığımız vardır. O artık emekli oldu. Ama has adamdır, akıllı adamdır.
Tabii.
Sağ ol.
Bana gösterdiğin hürmeti ona da göstereceksin.
Baş üstüne ağam.
Hadi şerefe. Olmadı. Yaklaş. Yaklaş yanıma. Hadi bakalım. Fondip.
Hepsi mi? Bütün bardak.
Hepsi. Sen erkek adamsın koçum. Hadi fondip. Aferin lan. Erkek adammışsın. Hadi çalın bakalım. <laughs>